İnsan tasarım grafiğimizde üç tane farkındalık merkezimiz var. Ve bunlar fiziksel, duygusal ve zihinsel farkındalıklarımız aracılığıyla çevremizdeki dünyayı nasıl algıladığımızı ve deneyimlediğimizi yönetiyor. Bu farkındalık merkezleri aynı zamanda korkularımızı, gerginliklerimizi ve kaygılarımızı da içerir. Bu üç merkez yandaki grafikte de gördüğünüz üzere ajna, dalak ve solar plexus merkezleridir. Ajna bize dış otoritemizin tanınmayacağı endişesi verir. Solar plexus ise yeni deneyimlerin gerginliğini yaşatır. Dalak merkezimiz ise hayatta kalma korkusu verir. Farkındalık her zaman korkunun, gerginliğin ve kaygının öteki tarafındadır. O yüzden bu merkezlerden hangisi tarafından baskı altında tutulduğunuzu, yani grafiğinizde hangi alanların hangi numaralarla size baskı uyguladığını bilirseniz, o baskının bir farkındalık sıkışması olduğunu idrak edip o noktalarda kendinize daha derin öngörüler katabilirsiniz.